Merhaba arkadaşlar, sizle birlikte bugün akşam spor yapacağız. İlk önce böyle yirmi tane falan mekik çekeceğiz ve arkadaşlar o bizim spor videomuzu izlemişsiniz, çok iyi, sizi seviyorum. Arkadaşlar bu arkadaşlar ciddi söylüyorum, bu e, bu like kaç like olsun? beş like olunca ya ben biliyorum da siz daha çok like atacaksınız. Arkadaşlar bu video beş like olursa sizle birlikte şey yapacağız. Sabah sabah kahvaltı videosu. Güzel olmaz mı arkadaşlar? Olur bence. Ben size güveniyorum. Şimdi tutacak bir şey bulayım. Arkadaşlar evin içinde olduğum için ses kayabilir. Onun, onun için çok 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 özür dilerim. Şimdi para kasaması <laughs> kasam, para kasamı alayım. İçinde para var arkadaşlar benim. Telefon alacağım kendime. Böyle oldu. Biliyorum, böyle de yapabilirim. Çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar belim ağrıdı. Bir yer yok mu? Ee, bunu, bunun halısını alayım. Ben burada kurayım. Şimdi böyle olur. Okey. Arkadaşlar burada olmuyor ya. Neden? Yani arkadaşlar burada olmuyor. O için arkadaşlar bir sınav çekeceğim.
Döndü, döndü. On aldım, aldım. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İkinci on senden sonra açtım. İleri Z'den geç. Kaldır. Arkanda geç. Tamam.
Ve böyle arkadaşlar.
Bir top on kaldırdım. Numan Numan. Numan sana bir tek on daha çevirdim ben. Tepeme gel, tepeme on şey var, moşik var bak. Bırak onu, on ikon Z B'li.
Tamam.
Z B'li.
Bir de arkadaşlar ne, ben futbola giderken hocam öğretti bunu. İlk önce ayağınızı açıyorsunuz. Böyle. Böyle. Sonra ayağınızı böyle yapıyorsunuz. Ne böyle el, yirmi saniye falan böyle bekliyorsunuz. Sonra yere koyup ayağınızı ay yere koyup ayağınızı hep arka doğru çekeceksiniz. Elini hep arkaya doğru. Sonra böyle gidip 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 böyle yapacağız. Sonra yine geri geri gideceğiz. Yani bunu da yapabilirsiniz. Böyle vücudunuza kas olur. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar kahvaltı edeceğiz. Bu beş like gelince
Hayır, niye gidiyor?
atarsınız da atacağız yine arkadaşlar. Yarın ya da öbür yarın. Şimdi arkadaşlar ne karın kasları ve kol kası böyle arkadaşlar yapacağım. Şimdi bunu koyayım.
On yedi değil abi.
Oha üç dakika olmuş lan. Ne demek? bir, iki, üç. Bunu dört dakika yapayım.
Motor adam Okan tek
Bir dört dakika dedim. Ya, yani vid- videoya bakın, bakarsınız.
kör, ondan sonra tek
Arkadaşlar böyle de yapabilirsiniz.
Ben sekerim seker.
Böyle de.
Ma
dört dakika oldu arkadaşlar. Şimdi de yeni şeyimiz
Bir de altı, altıyı falan yeniyor.
ısınalım diye.
Ondan alacağım onu bak var yine
Video beş dakika olsun arkadaşlar. Akşam ben video çekeyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar neden videosu ya da çiğ köfte videosu gelmek için ne o kahvaltı video çekeceğim için kahvaltı video atacağım.
Altı falan.
Onu da ne yedi like gelince atacağım. yedi like. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne eski gamer'a abone olmayı unutmayın. Böyle videoya gelmek için like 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 arkadaşlar. Her zaman gibi eski gamer arkadaşlar benim kuzenim, arkadaşım yani. İkisi de en sevdiğim kuzenim. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koyalım. Aynı yere koyalım yoksa anne. Arkadaşlar böyle değişik videoları istiyorsanız yani beğenin, abone olun. yirmi beş yirmi beş yirmi beş abone olunca çok dilli bir şey yapacağım arkadaşlar. Onu unutmayın da bay bay. Böyle kapatayım. Bay bay arkadaşlar, sizi seviyorum.